Sevgili dostlar, merhaba. Dün de konu ettiğimiz bir mesele vardı. İşte bir gazete kapandı ve işte Google'ın bir takım algoritma hamlelerinden ötürü olduğunu söyledi bunu. Akabinde yine bir grup haber sitesi de bir açıklama yaptı. Hani biz de bundan mağdur oluyoruz. Google gelirlerini işte bizimle hakça paylaşmıyor falan filan diye. Şimdi ben bunun çok net bir şekilde yalan olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunu konuşacağız. TamgaTürk'ün durumunu da konuşacağız bu vesileyle. Şimdi biz bu arada Google'ın en ağır yaptırımına uğradık. Şimdi şey de olmuş olsun. Arada hala soruyor arkadaşlar. Bunu açıkladığımız programda bile altındaki yorumlarda soruyorlar. O da çok ilginç. Diyorlar ki niye katıl butonunuz yok? Arkadaşlar YouTube'dan ya da haber sitesinden. YouTube'dan kesin, haber sitesinde de yani en elverişlisi o AdSense denen bir sistem üzerinden para kazanırsınız. AdSense Google'ın reklam gelirlerini paylaştığı bir uygulaması. Bu ne demek? Şimdi bir reklam veriliyor Google'a. Google'da senin web sitene koyuyor bunu ya da mesela YouTube'da içerik üretiyorsan YouTube'da gösteriyor değil mi? Buradan bildiğim kadarıyla en son oran yüzde elli beşiydi. Yani o reklam bütçesinin yüzde elli beşini mecraya verir. Bunu yapabilmek için de AdSense isimli bir uygulamayı kurarsın. Ben ilk kurduğumda böyle eve mektup geliyordu, şeyini tescilliyordum falan, öyle bir sistemdi ama şimdi herhalde biraz daha kolaylaştı bu. Bu sayede Google seninle gelirini paylaşır. İnternetten para kazanmanın birincil yoludur bu. Haber siteleri, web siteleri için alternatif uygulamalar da var ama yine en büyük dev Google olduğu için Google tercih ediliyor. AdSense de bizi bak kapattı. AdSense hesabımızı kapattı ve gerekçe göstermedi ve muhatap da bulamıyoruz. Hala derdimizi anlatamıyoruz niye kapattınız diye. Üstelik YouTube'da AdSense bir kere tanımlanabiliyor. O iptal edildiyse bir daha para kazanamıyorsun. Mevcut TamgaTürk hesabıyla o yüzden asla para kazanamayacağız YouTube üzerinde. Başka alternatif AdSense hesapları açtık. TamgaTürk'e tanımladığımız anda onları da bu arada şey yaptı. Yani Google'dan bir yaptırım yedik. Bir düşmanlığımız var Google'la aramızda. Şimdi bu haber siteleri de diyor ki Google algoritma değiştirdi. Bu yüzden bizim gelirlerimiz düştü. Bakın arkadaşlar, en iyi senaryoyu açıklıyorum. Yakın zamana kadar bizim de kullandığımız bir sistemdi. elli milyon sayfa görüntülenmesi olan bir haber sitesi. elli milyon diyorum bak. Tahmin ediyorum iki yüz bin lira para kazanır Google'dan. YouTube demiyorum ama haber sitesinden bahsediyorum. Bu da iyi senaryodur bu arada. Yani hani Türkiye'de bu şeyler çok düşük. Bin gösterim başına kazandığınız paralar falan çok düşük. Tahmin ediyorum iki yüz bin lira. Hadi üç yüz bin lira olsun. Bakın bir hani şey var ya, ya sayı saymayı bilmiyorsun ya dayak yememişim. Mesela kapanan gazete bir fotoğraf paylaşmış. yirmi iki kişi var orada. Künyelerine baktım, yaklaşık kırk kişi var. Bu şikayet eden gazetelere baktım, yine otuz kişilik ekipler en az. Daha kalabalık olanlar da var. Ya bir çalışanın maliyeti İstanbul şartlarında en düşük şeyde senaryoda yetmiş bin liradır arkadaşlar. Çünkü bir maaş vereceksin, bir de sigorta yapacağım buna. Hele ki gazeteci iş kolundan yaptığın zaman daha da yüksek oluyor bildiğim kadarıyla. Her neyse yani yetmiş seksen bin lira maliyeti var. Abi çarp sekseni otuzda çarpın. iki milyon dört yüz yapıyor değil mi? Yanlış yapmadım bu arada. Sayısalcılığı bıraktım ya, biraz matematiğim körelmiş olabilir. iki milyon da ya iki milyon liralık çalışan maliyetini Google'dan mı karşılıyordun da şimdi Google'ın gelir düşürmesinden ötürü şikayet ediyorsun? Google bu arada başka ahlaksızlıklar yapıyor. Yani bu ayrı bir mesele. Biz buna karşıyız biliyorsunuz. Hep bunu vurguluyoruz. Bu tarz devler, tröstler mutlaka devlet otoriteleri tarafından kısıtlanmalıdır. Sadece bu da değil. Hayatımızda başka ihlallerle karışıyor bunlar ve çok tehlikeli buluyorum. Bu ayrı bir mesele ama sen zaten bu parayı Google'dan kazanmıyordun. Bakın girin hepsinin sitesine. Mesela kapanan gazete, Gazete Duvar. Oraya yazmış Avrupa Birliği bilmem ne projesinden şey alıyoruz diye. Kendisi yazmış. Bianet'e girin abi. İ P S İletişim Vakfı diye bir vakıf var. O vakfa İsveç Krallığı bir bağış yapmış. O vakıf da bunları finanse ediyormuş. Sen zaten bunlardan alıyordun parayı. Tahmin ediyorum bu para musluğu kesildi. Yani bu U S A I D hikayesi vardı ya. U S A I D hikayesiyle belki ortak noktası vardır ya da belki şu oluyor olabilir. Türkiye Avrupa için yeniden önem kazanacak ya. Türkiye'yi destabilize eden yayınları finanse etmekten artık vazgeçiyor da olabilirler. Yani hani böyle bir iyi niyet gösterisi falan da yapıyor olabilirler. Öte yandan yani şeyi düşünün abi, bu paralar az paralar değil. Niye versin? Bir insan bir insana niye bu kadar para versin? Yani bana mesela birisi gelse dese ki bak aylık sana iki buçuk milyon vereceğiz. Ya ben bunu düşünürüm abi, aylık iki buçuk milyonu bana verebilen çok dev bir sermaye olmalı. Yani sokağa atmak gibi bir şey bu şu anlamda. Benden para kazanmayacak. Yani ha sokağa atmış ha bana vermiş. Evet manevi tatmin vardır da manevi tatmin için iki buçuk milyon veriyorsa yine korkunç bir sermaye var demektir. E giriyorsun bakıyorsun bu mesela İ P S İletişim Vakfı nedir diye. Yayıncılığı devletten de sermayeden de özgürleştirmek için vardır diyor. Ulan sana iki buçuk milyon veriyor adam en az yani hani aşağı yukarı. Tahmin ettiğimiz şey bu. Daha bir sürü görünmeyen giderleri vardır da. Bunu sana ne veriyor? Sermaye veriyor. Sanki işçiler kendi aralarında topladılar da böyle bir salma saldılar. İmece usulü Bianet'i finanse ediyorlar. Ya da Gazete Duvar'ı finanse ediyorlar. Ya da ne bileyim işte T yirmi dördü finanse ediyorlar. Bakın A K P Türkiye'ye böyle bir güvenlik açığı yarattı. Medyadan para kazanan yapıları tasfiye etti. Mesela yani hani severdik sevmezdik ya Aydın Doğan bir medya deviydi arkadaşlar. Medyadan para kazanıyordu. Başka işleri de vardı ama medya deviydi. Ve orada bir para vardı hakikaten. O medya para kazanıyordu. Ve bunlar tasfiye edildi. üç kuruşa beş kuruşa bu tarz yapılar peşkeş çekildi. Başka yerden para kazanan iş adamları medyayı da başka güç elde etmek için finanse eder oldular. Böyle bir sisteme geçildi Türkiye'de. Bu yapıda da şöyle bir şey oldu. A K P bütün ticaret alanlarına hakim oldu ve Türkiye'de devlet istediğini zengin ettiği ve istediğini fakir ettiği için. Türkiye'de serbest piyasa falan yoktur arkadaşlar. Devlet istediğini zengin eder, istediğini fakir eder. Ve bütün irili ufaklı şirketler öyle ya da böyle devlete çalışırlar. Ben mesela devlete çalışmıyorum. Hiç devletten ihale falan alamadım ama mesela bir kurumun reklam işlerini yapıyorum diyelim. O kurumda niye bana reklam işi yaptıracak para var? Çünkü o devletten ihale alıyor. Anlatabildim mi? Böyle bir etkisi vardır devletin. Bu alanlara hakim olduğu için de bir iş adamı bir yeri finanse ediyorsa A K P'nin aleyhine çalışmaya başladığında onun biletini keser. Onun para musluğunu keser. Bakın benim ortaklarımla birlikte bir dokuz ay televizyon kanalı işletme tecrübem oldu. Türkiye T V o zaman kıt kanaat para biriktirdik, şey yaptık, birleştirdik, aldık. Ondan sonra dokuz ay boyunca da yayın yaptırdık buna. İsmi kötüydü ama ismini değiştiremedik. Aldığımızda öyleydi ve değiştirmek falan büyük prosedürler istiyor televizyon kanallarında. Ya O dokuz ay korkunç buhranlar yaşadık. Çünkü en az otuz beş kırk kişi çalıştırman gerekiyor. Düzenli canlı yayını yapabilmek için. Canlı yayın da değil yani. Hani canlı yayınlarda olan düzenli bir yayın akışını adam akıllı kotarabilmen için böyle bir ekip lazım. Para bulmakta çok zorlanıyorduk. dokuz ay sonunda artık pes ettik yani. Ondan sonra elden çıkardık. El değiştirdik kanalı falan. Bunu dışarıdan para kazanıp finanse etmemiz mümkün olmamıştı. Ve doğrudan para da kazanamıyorduk. Mesela şey de vardı. Reklam istiyorduk hatırlı gönüllü insanlardan. Ya adam diyordu ki para vereyim ama <laughs> markamı oraya koymayın. Yani oraya markamı koyarsanız muhalif olarak mimlenirim, ben de sıkıntı yaşarım diyorlardı. Bu neye sebebiyet oluyor? Sputnik'in daha doğrusu en büyük takipçi sayısı Türkiye'de. Bildiğin Rus propaganda kanalı bu. Aynı şekilde mesela Türkiye'de Fox, değil mi? Hatırlayın Fox'u. Muhalif kanalların birincisi olmuştu yani. Muhalif insanlar Fox'u izliyordu. Lan Amerikan sermayesinin kanalını yani ne kadar muhalif olabilir değil mi? Hani o aslında bir pazara hitap ediyordu. Çünkü yalnızca Sputnik de aynısını yapıyordu. Muhalif gündeme yer veriyordu. Çünkü Türkiye ile hiç bağları yok. İkisi de birisi Amerikan sermayesinin, ötekisi doğrudan Rus devletinin yayınları. Para oradan geliyor. Ya. Türkiye ile bir işleri yok. O yüzden rahat rahat muhaliflerin gündemine yer verebiliyorlardı. Muhalifleri de bu sayede dizayn ediyorlardı. Türkiye'de hala Rus sempatisinin olmasının şeylerinden birisidir bu. Şimdi mesela C R I Radyo falan filan var, Çin'in kanalı. Bunlar hep muhalifleri zehirliyorlar aslında. O yüzden insanlar mesela Ukrayna'nın kahramanca direnişine iftira atabiliyorlar. O yüzden insanlar Doğu Türkistan'da hiçbir şey yokmuş gibi davranabiliyorlar. O yüzden insanlar Kırım Tatarlarına iftira atabiliyorlar. Bunlar çünkü muhalif medyaya izin vermediğin zaman, ancak yabancı kaynaklı muhalefet yapılabildiği zaman böyle oluyor. Öte taraftan mesela ne yaptı? Hem Amerika özellikle ama Avrupa Türkiye'de Kürtçü, azınlıkçı ve Türkiye'yi destabilize etmek için yayın yapacağını iddia eden projelere finansal destek vermeye başladı. Bunlar görüyorsunuz yani çarpıtarak haber yaptılar, yanlı haberler yaptılar. Bu arada biz de yanlıyız. Benim buna hiç itirazım yok. Yanlı yap ama parayı başka veriyor, onun yanındasın sen. İdeolojik tarafında da değilsin. O para sana verilmese ideolojin de olmayacak demek. Şimdi böyle bir ortam yarattı A K P. Mesela sosyal medya. Sosyal medyada da algoritma bir canavar yarattı. Algoritma ne? Abi insanların çok izlemesi değil mi? Nokta bu. Şey için de bu. Mesela Google için, YouTube için, Twitter için, Instagram, TikTok için ne kadar çok kullanıcı ve ne kadar çok interaksiyon o kadar iyi. Onun mekanizmasında bu iyi olduğu için nasıl üreticiyi öne çıkarıyor? Buna hitap eden mesela anlık haz veren. Ne var? Sürekli geçiyoruz abi. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. on saniye, beş saniye artık düştü şey bile, bir dakika bile yok yani. Böyle sosyal medyacılar yarattı. Anlamsız, saçma sapan, hiçbir derinliği, orijinalliği, şusu busu olmayan bir show business yarattı burada da. Ya yaratsın, buna da şey itirazım yok. Yani bu, ben de yapıyorum işte. Ben de mesela böyle şeyi çok severim. Çok kötü filmleri izlemeyi çok severim. Yani sıfır zihin gerektiren, tamam mı? Hani bir zihin boşaltma eylemi gibi. Ama insanlar normal medyayla tanışamadıkları için oraya bir misyon yüklediler. Yani oradan sanki haber alacak gibi, oradan kanaat şekillendirecek gibi. Bir de sosyal medya haberciliği çıktı bu yüzden. Aynı şekilde yani emeksiz gazetecilik yapmadan, tamam mı? Ve anlık hep saman alevi gibi kalıcı hiçbir şey de yok orada. Bu manzarada abi medya diye bir şey kalmadı Türkiye'de. Şimdi efendim fon almak suç mu? Ya fon almanın kendisi suç diyemem ben. Yani çünkü mesela şey de bir fondur. Bizim izleyicimizin bize para vermesi de bir fondur. Bizi fonluyor. Ama Kökü dışarıda olan bir yapının kendisi ilan ediyor. Diyor ki benim şöyle ilkelerim var, bu ilkelere sadık kalanlara bunu veriyorum. Abi sana kendi dayattığı bir yayın politikasının karşılığında fon vereceğini beyan ediyor. Şimdi sen bu fonu aldığın zaman bağımsızlıktan söz edemezsin ki. Hepsinin de iddiası bağımsızlık. Ya nereye böyle bir şey olabilir mi? Hani işte kurgucu Melis TamgaTürk'ten ne kadar bağımsız olabilir arkadaşlar? Şu anlamda söylüyorum. Biz onun üzerine tahakküm mü kuruyoruz? Kırbaçlıyor muyuz? Dövüyor muyuz? Tehdit mi ediyoruz? Yok. Ama TamgaTürk'te çalışıyor. Yani geçimi buradan, emeğini buraya veriyor ve buradan bir geçim sağlıyor. Şimdi Melis şunu diyebilir mi? Ben TamgaTürk'ten bağımsızım. Yahut ben diyebilir miyim? Benim para ilişkim de yok. TamgaTürk'ten para almıyorum ben. Ama her gün bu kanalda karşınıza çıkıyorum. Ne kadar iddia edebilirim ben TamgaTürk'ten bağımsız olduğumu? Buranın görüşlerinin beni bağlamadığını falan ne kadar iddia edebilirim arkadaşlar? Anlatabildim mi? Anlatmak istediğim bu. Aranda bir maddi ilişki, böyle bir ilişki varsa orayla bir şekilde iltisaklı kabul edilir. Sonra yaptıkları yayınlar da dediğim gibi yani Bianet iyi bir işe mi yarıyordu? A K P'nin medyasının alternatifi gavur medyası değil arkadaşlar. Medyadan para kazanılan bir sistem Türkiye'de doğmak zorunda. Bakın şunu da söyleyeyim, tekrar söylüyorum, daha önce de söyledim. TamgaTürk, Türk niyesi olmasa ödül bile alırdı. Tamamıyla okurlarından fonlanıyor. Bak buraya bir fotoğraf koyacağım. Yani TamgaTürk'e bir sistemimiz var ya, iki yüz lira mesela şey yapıyorsunuz. Aylık bağış yapıyorsunuz. Sistem de çok kötü, otomatize bir sistem değil. Elle biz bunun her gün faturasını kesiyoruz. O faturalardan bir sahneyi koyacağım size. Tek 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 nasıl kesildiğini, tamam mı? Onun bile ne kadar yorucu bir iş olduğunu düşünün. Ama ne abicim, sizden başka kimseye sadakat duymuyoruz. Siz bize niye veriyorsunuz bu arada? Hani parayı veren düdüğünü mü çalıyor? Şöyle bir şey var mı hani? Para verdim artık benim görüşümde yok. Ama ne var? İlan ettiğimiz ilkeleri paylaştığınız için, sunduğumuz içeriği sevdiğiniz için veriyorsunuz bunu. Ya en doğalı bu. Abi reklam mesela bak TamgaTürk'te reklam yok. Google engelledi. Ulan alternatifler var. Zaten gelecek üç lira beş bin lira. Dedim ki reklamsız olsun kardeşim. Reklamsız olsun. Mesela bir dostumuz sadece bir sponsorluğu bu arada talep ettik. İstiyorsanız sponsor olabilirsiniz Ekyomolara diye. Sadece bir dostumuz sponsor oldu. Ondan sonra devamı da gelmedi. Fakat o dostumuz da mesela içeriye falan da karışmadı. Sadece dedi ki ben size destek olmak istiyorum. Adını paylaşmamızı da istemiyordu ama yok dedim. Ben adını paylaşacağım. Öyle bir ilişkimiz var. Yani hani şu olsun bile demedi. Dedi ki ben sizi seviyorum, içeriklerinizi beğeniyorum. Sponsor olmak istiyorum. Ne kadar güzel. Ve bu altı senedir devam ediyor ya. Senin, benim, bak hepimiz o bir yazı dizisi yazmıştım ya TamgaTürk'te, küçük insanı savunmak diye. Küçük insanlarız. Zengin değiliz, makam sahibi değiliz, o değiliz, bu değiliz. Sıradan küçük insanlarız. Ve böyle ayakta tutuyoruz. Ya süper bir gazetecilik mi yapabiliyor TamgaTürk? Yok. Yani şu manada yok. En iyi haberi ilk bizden bulamıyorsunuz. Çünkü abi az editörümüz vardı. Onu da kapatıyoruz biliyorsunuz. Yazılı tarafı yani tam anlamıyla kapatmasak da küçülteceğiz. Bu ay sonu bitiyor. Bir arkadaşımız ayrıldı. Üç arkadaşımız daha gidiyor. Artık daha az frekansta haber çıkacak. Çok önemli bir şey olursa falan haber çıkacak maalesef. O şeyi daralttık. Ama Ya gazetecilik yaptık biz. Başka kimsenin görmediği, bilmediği, ulaşamadığı işleri haber yaptık ya. Basını etkilediğimiz, basına haber servis ettiğimiz de oldu yani genel basını. Çünkü mesela haberlerin çoğu da biliyorsunuz ajans haberleri falan. O Bianet'te de aynı, Diken'de de aynı, TamgaTürk'te de aynı. Belki şeyde bunu ifade ediş ve takdim ediş tarzında ayrışıyoruz ki TamgaTürk biliyorsunuz en çok burada ayrışıyor. Kürtçü terör örgütü falan diyerek ya da mürteci herif diyerek, yani olması gerektiği gibi söyleyerek. Ödül alırdık biz bu şeyle ya. altı sene ne demek? Kimse finanse etmeden ayakta kalacak. altı sene bunlarla maaş ödeyecek. Yani süper değil. Niye süper değil? E çünkü abi bize bilmem ne krallığından fon gelmiyor. Ve hesapla yani bir çalışanın maliyetini seksen bin liradan hesapla. Maaşı, sigortası, yemeği, yolu. Yani Ankara'da bir tık daha düşük ama İstanbul'da seksen bin, hatta Ankara'da yetmişten hesapla, altmıştan hesapla ya. Ne yapacak? İnsanları karın tokluğunda mı çalıştıralım bu arada? Maaşları olmasın, yemek yemesinler mi? Size iyi bir içerik ürettikleri zaman bunun karşılığında geçimlerini sağlayamasınlar mı? Bunu da hak ediyor burada çalışan herkes. Ama dedi ki paramız az, o yüzden ekibi daraltacağız. Biz de böyle bir çözüm bulduk. Bunu yapacağız arkadaşlar. Siz de yapmak zorundasınız. Bak şeyi bırak artık. üçle beşle uğraşmayı falan filan. Hakikaten bunu bir vatandaşlık sorumluluğuna dönüştürmek lazım. Abi ben medyamı finanse edeceğim ki başkaları finanse etmesin. Finanse edilmiş içerikle muhatap olmayayım. Eğer bunu istiyorsan bunu yap. Sadece bize yap demiyorum bak. Ben mesela bir yandan TamgaTürk'e nasıl diyeyim bir emekle destek oluyorum. Yani ben buradan para almıyorum. Bu içerikleri üreterek buraya destek oluyorum. Ama aynı zamanda böyle karınca kararınca benim Patreon hesabımdan şuradan buradan desteklediğim başka içerik üreticileri var. Beğeniyorum adamı, şarkısını beğeniyorum, çizimini beğeniyorum, ne bileyim bir şeyini beğeniyorum. Diyorum ki bu adam böyle bağımsız bir şekilde içerik üretmeye devam edebilsin. Bağımsızlıktan kastımı anlıyorsunuz. Yani mesela algoritmanın da esiri olmasın. Çünkü algoritma seni iyi bir yere götürmüyor. Sermayenin de A K P'nin de şunun da bunun da. Niye bak Türkiye'de biraz bir yükselenin bir kamp seçmek zorunda kalması da bu yüzden. Çünkü geçim seni buna zorluyor. Ve kitle bedavaya alışmış halde. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. yetmişli yıllarda mesela en kötü dergi beş bin basıyordu Türkiye'de. Mesela bugün tanıdığımız birçok siyasi kanaat önderi vaktinde küçük dergilerde, mütevazı gazetelerde yazan insanlardı. Onları çıkaran falan değil mi? İşte mesela Ülkücü Hareket'in töresi vardı. Töre Devlet yayınları vardı. Mesela işte böyle irili ufaklı gazete. Mesela geçen dikkatimi çeken bir şey. Tayyip Erdoğan'la ilgili ilk haberi eski bakan Yaşar Okuyan yazmış. O zaman bir gazetede çalışıyormuş. O zamanın politik Türkiye'sinde bütün fraksiyonlar, yapılar, politik gruplar, dergiler ve gazeteler çıkardı ve insanlar para verip alırlardı onu. Yok satıyordu bu arada. Mesela bazen öyle eski dergileri falan okuyorum. Mesela aynı sayıyı üç kere basmış. Abi üç kere basmış ne demek ya? Yani üç aylık dergi lan bu zaten. Diyelim ki on bin adet basmış. O sayıda falanca şiir çok güzel olduğu için ya da falanca yazı çok güzel olduğu için çok talep olmuş. üç kere basmış, oraya da not düşmüşler. Artık bu sayıdan sonra tekrar baskı yapılmayacaktır. Bir sonraki sayıya geçeceğiz falan diye.
Öyle bir Türkiye yaratmak zorundayız. İçerik üretenin, bak sadece medyada demiyorum, İçerik üretenin aracıdan değil, algoritmadan değil, karşılıklı iknadan para kazanması lazım. Yani benim bu abicim çektiğim program sizin hoşunuza gidiyorsa benim sizden doğrudan para almam lazım. Ve benim size doğrudan içerik üretmem lazım. Ancak bu hem içeriği daha kaliteli hale getirecek, hem medyayı özgürleştirecek, hem de siyaseti değiştirecek arkadaşlar. Siyaseti de değiştirebilmek için bu lazım. Mesela bak Mansur Yavaş benim nikah şahidim. Herkes benimle dalga geçiyor. Sen niye Mansur Yavaş'ı eleştiriyorsun? Hani Ankara'da bir gazeten var. Yayın yapıyorsun. Bu arada az da izlenmiyoruz. O foncuların çoğundan çok izleniyoruz biz. Çoğundan daha fazla etki alanımız var. Onu da söyleyeyim yani. Öyle bir etki alanı da var. Adam senin nikah şahidin ama adamı eleştiriyorsun. Aranı bozuyorsun. Deli misin sen? Hani belediyeden kaynak alırsın. Belediye böyle bir kaynak dağıtıyor anlamında söylemiyorum ama insanlar bana böyle diyor. Ne münasebet ya? Niye ben diyelim ki o zamanlar Mansur Yavaş'ı bana yarın kaynak aktarır diye mi sevdim de nikah şahidim ol abi dedim ona. Yok, öyle bir beklentim yoktu. Benim siyasi bir beklentim vardı ondan. Ve o siyasi beklentiyle ilgili diyelim ki ters düştüğümüz zamanlar eleştiririm onu. Olumlu düştüğümüz zaman da desteklerim. Ama ondan para alsaydım yapabilir miydim bunu? Çocuğumun kreş parasını Mansur Yavaş ödeseydi yapabilir miydim arkadaşlar? Yani insan kendisini yakabilir. Ailesini, efradını yakabilir mi? Mesela ben her zaman bu hesap vermede çok şeffaf olmamın sebeplerinden birisi o. Kendim öyle düşünürüm. Lan bir adam baktım çok aktif diyelim ki çok şey yapıyor falan. Onu bunu yapıyor. Dedim ki nereden geliyor bu değirmenin suyu? Bak ben hep hesabını veriyorum. Vermek zorunda hissediyorum çünkü kendimi. Şeylerde de bu mesela Milliyetçi Kongre'de etkinlik yapıyoruz. Hep diyorum mesela birinde arkadaşımız Aykut Alp ödemişti otel parasını. Dedim ki Aykut Alp Bey ödedi. Yani o da kredi kartından ödedi. Ötekinde ben ödüyorum. Berikinde falanca ödüyor. Onu da ilan ediyorum ki şey bilinsin. Çünkü mesela Türkiye turu yaptık. Nasıl yaptık? Gel bir de bana sor. Kredi çektim de yaptık. Ötekisi para harcadı cebinden. Bir ikisi dedi ki hani oteli ben karşılayayım falan filan. Bu şekilde yaptık. Anlatabildim mi? Ulan bir insan diyelim avantadan yaşıyor. Zamanı da bol ama yaşam konforunda da bir eksilme yok. Nereden geliyor bu değirmenin suyu diyeceksin. Ha, babası zengindi, oradan kalmıştır. Ranttan yaşıyordur. Eyvallah. Ama öyle bir rantiye sınıfından da gelmiyor adam. Ama gazeteci, masteci falan çok böyle kral lokantalarda yiyorlar. Ben de mesela bu arada yemeğe çok düşkünümdür. Çok güzel yerlerde yerim. Benimle yemeğe giden hiçbir arkadaşın memnuniyetsiz ayrıldığına daha şahit değilim. Ki bir ara biliyorsunuz yani rekorum yüz sekiz. yüz sekiz kiloya da çıkmıştım. Ama kendi emeğimle kazanıp yiyorum abiciğim. Bana ısmarlattırmıyorum. Her neyse böyle olmak zorundayız. Bizi destekleyin diye söylemiyorum. Bizi destekleyin, bu ayrı mesele ama bütün hayata böyle bakın arkadaşlar. Sadece medya işi de değil. Hepimiz saygın insanlarız, saygın vatandaşlarız. Ve saygınlığın getirdiği haklar olduğu kadar sorumluluklar da var. Saygın olma şartlarına riayet etme sorumluluklarımız var bizim. İçeriği beğeniyorsak o içeriği üreteni ödüllendirmek de bunun bir parçasıdır. Bu ortak özgürlüğümüzün de şartlarından biridir. Belediyelerin finanse ettiği, partilerin finanse ettiği, devlet kurumlarının finanse ettiği, mesela kamu bankalarının finanse ettiği, nasıl içim yanıyor o mesela kamu bankaları ne reklam yapıyorlar? Bir reklam bütçeleri var dev gibi, Hayvani hatta. Şey gibi de dağıtıyorlar bunu. Peynir ekmek gibi de dağıtıyorlar. Öyle bir içerik üretmiştim şeye. Yani kamu bankaları tarafından finanse edilen bir yayının içerik işini aldım. Yani onlar benim müşterimdi. Ben de onların tedarikçisiydim bir nevi. Çok canım sıkıyor. Korkunç imkanları vardı. Yani hani neredeyse böyle ofiste havyar partileri düzenlenecek. Tamam mı? Sürekli şampanya patlatılacak falan. O kadar. Hani ofis klozetlerini altın yaldızla kaplatacak kadar şeyleri vardı. Niye veriyor ki lan kamu bankası buna reklamı, değil mi? Bir düşündüğümüz zaman. Ha bundan kurtulacaksak abi kendi kendimizi finanse edeceğiz. Kendi işlerimize bu arada şeffaflık şeyine de riayet edeceğiz. Ha şunu da söyleyeyim. Yarın TamgaTürk çok rağbet gördü, büyüdü. Abi bir gör o zaman ya. Şu imkanlarla bunu başarmış bir ekibin, tamam mı? Ayda mesela iki milyon biz şey yapıyoruz. Çok zor bir iş değil. iki milyon aylık gelir elde etmek. Şu an tahmin ediyorum iki yüz bin lira gelecek. Yani iki yüz bin lira biraz geçecek bu ay. Çok bir şey değil. Yanına bir sıfır ekleyeceğiz. Yani on kat arttıracağız. O bunu yaptığımız zamanki şeyi gör. Biz yirmi kişi hele bir şurada bir çalıştırabilelim ha. Kurban olurum Semir'e. Kardeşim gibidir. Adam seksen saat çalışıyordu ya. Yani hani ben diyordum oğlum tamam yeter diye. Uykusuz kalıyordu, onu yapıyordu, bunu yapıyordu. Çünkü o adanmıştı aynı zamanda. Öyle değil de Semir'in yanına bir asistan verebilelim. Ondan sonra mesela Melis bu kurguyu yaparken ötekisi başka bir şeyin işini yapabilsin. Çift taraflı gidebilelim. Bütün çektiğimiz programlar tek bir kurgu şeyinde, buna bottleneck effect denir. Yani şişe ağzı. Tek bir şeyden geçmek zorunda kalmasın da iki koldan gidebilsin falan. Bir de o zaman gör bizi. Valla bunu ben yapmaya niyetliyim. Hiç bu şeyi yapamazsak, nedir onun adı? Kolektif finansmanı yapamazsak, ki yapıyoruz yani büyük bir ölçüde. Sadece başa baş noktasını yakalayamamıştık eski ekibin kalabalıklığı sebebiyle ama artık bir şekilde onu aşacağız. Şeyde bunun vaadini de vereyim abi. Benim işte çocuğum var, eşim, ailem var. İşte bir hayat standardım da var ve çok yüksek değil yani böyle lüks içinde yaşayan bir insan değilim. Ben bununla ilgili gereklerini yerine getirebiliyorsam maddi yükümlülüklerimi, abi geri kalan her kuruşun Türk milliyetçilerine de helal olsun. Gerek zamanımı ayırarak gerek paramı ayırarak da bunu çalışmaya devam edeceğim. E şuradan bak size söz veriyorum altıncı yılımızda. Abi bir gün şöyle bir video çekeceğim Melis'e ya da işte arkadaşlara diyeceğim ki kurun kameraları, yaptık lan diyeceğim. Tamam, sadece yaptık lan diyeceğim ve bu şeyi kapatacağım. O günkü çok hızlı gündemimiz yaptık lan olacak. Tamam, yaptık abi. Becerdik biz bu işi. Bir şekilde ayakları üzerinde duran, kendi kendini finanse eden, kimse eyvallah etmeyen bağımsız bir milliyetçi platformu kurumsallaştırdık. Artık biz ölsek bile torunlarımız lan vaktiyle dedemizin kurduğu yapı buymuş bak hala yayın yapıyor demeye devam edecekler. Hissini yaşadığım anda ki yakın olduğumuzu düşünüyorum. Yaptık lan diye bir video çekeceğim üç saniye. Siz de mesajı alacaksınız. Siz de ekran karşısında gururla dolacaksınız. Bir sigara yakacaksınız ya da neyse nasıl meşrebinizde kutluyorsanız yaptık diyeceksiniz. Son bir talebim var sizden. Çok fazla bu konuda yorum alıyoruz. Haklı olduklarını düşünüyorum. Diyorlar ki TamgaTürk'ü biz girip izlemek zorunda kalıyoruz. Ana sayfada önümüze düşmüyor. Şimdi biliyorsunuz biz çok fazla ceza, kısıtlama yiyoruz. Daha önce Twitter'da da yemiştik. Aynı sorun orada da var. Sürekli şikayet edildiğimiz için. Bu videoyu izleyen herkesten hep para istiyorum ya, bu sefer para istemeyeceğim. Şunu istiyorum arkadaşlar. Üşenmeyin. Çünkü arabada falan dinleyen de çokmuş. O esnada yapamazsınız ama evinize gidince yapın. Ama lütfen unutmayın ve üşenmeyin. Lütfen. İzleyen herkesten ricam. Bir kere beğen butonuna basın. Belki algoritmayı bu şekilde kırabiliriz. Bir anda böyle korkunç bir beğeni şeyiyle bir farklılık yaratabiliriz diye ümit ediyorum. En azından şeylerini ölçelim. Etkilerini ölçelim. Çünkü ben de kendi hesabımdan, yani kendi kişisel hesabımdan falan test ediyorum. Her gün TamgaTürk aramama rağmen yani haliyle ana sayfada benim karşıma çıkmıyor. Bunu bir şekilde el birliğiyle aşalım. Pazartesi yine görüşeceğiz. O zaman da kendinize iyi bakın.